Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox ve Adopt Me oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte böyle Adopt Me'de bazı şeyler değişti arkadaşlar. Size onları göstermek istiyorum. Burada hiçbir şey değişmedi ama öbür şehirimizde, yani öbür tarafta bayağı bir şey değişti. Şimdi onların hepsini size teker teker göstereceğim arkadaşlar. Bu update biliyorsunuz zaten, onu göstermeme gerek yok. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Ay. Ha. Şu okula bir gidelim arkadaşlar. Hiç fark etmiyorsunuz siz bunları. Gördüğünüz gibi şuradaki okul zili kırık arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şuradaki okul zili kırık arkadaşlar. Bildiğiniz kırık yani. Ben buna hiçbir şey diyemiyorum. Kırık yani. Nasıl olduğunu hiçbir fikrim yok. Ben bunu gördüğüm an şok oldum arkadaşlar. Gerçekten ben bunu gördüğüm an şok oldum. Sonra arkadaşlar gidelim hemen oraya. Gerçekten yani şok oluyorum arkadaşlar. Gördüğümden beri şokum, şok. Sonra arkadaşlar şurada bir tane ağaç ev vardı. Bir dakika, oraya zıplamaya çalışacağım. Şöyle gideyim ben. Orada bir tane ağaç ev vardı arkadaşlar. Şurada bir yerde. Hatta şurada da olabilir. Şurada. Daha çok yukarıda. Oradaki ağaç ev gitmiş arkadaşlar. Gitmiş. Bildiğiniz gitmiş arkadaşlar. Nasıl olduğundan hiçbir fikrim yok yine. Ve çok merak ediyorum nasıl olduğunu. Sonra arkadaşlar gidelim öbür tarafa alalım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir tane futbol sahası vardı. Ama bu futbol sahası hala Cadılar Bayramı'ndan beri hala, bakın hala gelmedi arkadaşlar. Acaba niye, ne oluyor acaba, çok merak ediyorum. Sonra arkadaşlar bir dakika. Buradaki ağaç gitgide aşağı inmeye başladı. Bazılarının dikkatini çok çekmiyor ama bazıları da fark ediyor bunu. Ve şu an siz fark etmiyorsunuzdur ama indi şu an. Benim ekranımda inik gösteriyor. Sizde büyük ihtimalle göstermiyordur. Bilmiyorum, çok emin değilim ama. Sonra arkadaşlar buradaki taş da yavaşça inmeye başladı. Üstümüze çökecek neredeyse. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Oraya bir gidelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şurada Allah. Bir dakika arkadaşlar. Bakın. Böyle bir şey var burada değil mi? Şuna bir gidelim. Gidemiyoruz. Böyle bir şey var arkadaşlar. Şuna da gidebiliriz. Ama şu daha tatlı. Bu var ya arkadaşlar. Burada normalde kaydırak gibi bir şey vardı kocaman. O neden gitti? O neden gitti arkadaşlar? Gerçekten bir şey anlayamıyorum. Nedense artık neden gittiyse hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar ben. Sonra bir dakika, şunu alacağım yine de. Ay, başka nerede vardı diye hatırlamaya çalışıyorum. Yani bence bir iki gün Adopt Me oynamayın diyorum size. Gerçekten. Bu arada benim ismim bu. Elrin 8 arkadaşlar. Sonra arkadaşlar işte böyle böyle şeyler olmaya başladı. Neden olduğunu hiç ama hiç bilmiyorum. Gökçe geldi bu arada. İyi sen. Videodasın. Videodasın. Evet arkadaşlar işte öyle. <clears throat> Sonra arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni update geldi. <laughs> O yazıyor. Sonra gidiyorsunuz mesela. Gerçekten bunu çekmek istiyorum. Hatta bunu bugün arkadaşlarımla büyük ihtimal çekeceğim. İnşallah çekebilirim ya da kendim de çekeceğim. Evet o zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim yavaştan. Çünkü daha bir şey kalmadı diye hatırlıyorum. Bu arada bir dakika. Şunun ne işe yaradığını merak ettim. Gel Gökçe. Aa bak Gökçe bet almış. İçerim arkadaşlar. Bu neymiş? Oo. Oo. Belki böyle bitirelim videoyu. Videonun sonuna gel senle. Videonun sonuna gelelim senle yazdım.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı <laughs> yok diyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. 1, 2, 3. Bye bye. Seviyorum.